Y'all just not the same. I guess I should've warned ya. I'm gonna be forever. I'm never going down in flames.
Ateş ayakkabısı, iki tane zırh ve bir tane de silah. iki yüz tane demircimiz var. Bunlarla bir artı dokuz denemesi yapacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Önce metallerden başlıyorum.
Abini dinlemedim.
Hatta bir şey diyeyim mi? Ben şu oyunu tam ekran açıp gelsem mi acaba?
Kardeşim bas. Yarım ekran olsun. Senin canın sağ olsun bas.
Öyle mi dersin?
Evet evet bas.
Aynen çok güzel dedi. Yani katılıyorum bayrama. Böyle fazla da oynama derim ya İslam istersen. Biraz seri ol yani. İnsanlara beklemesin hani. üç saattir bekleyen insanlar var. Bizzat ben de dahil yani.
bir de sıfır.
Sana dedim oğlum ayakkabı.
Hatta sabah ikide basacağım diyen arkadaş vardı aramızda.
bir de sıfır.
Aradan o on üç saat geçmiş. Senin yanındaysam hadi zırhı denerdim ilk. Bayram ne diyorsun? Geçecek mi?
Kanka o iki metal ayakkabıyı atacaktı.
Yanmaya devam ediyor.
Dediğimi dinleyecek.
Yine yandı.
Zırhlardan biri dokuz olacak o zaman desen.
Bu da yandı.
Hmm.
Sağdaki dokuz. Gol.
Bu da yandı. Aman tanrım. beşte sıfır.
Lan çeyrek. Sallan beni.
Yandı. Bu da yandı. Bu da yandı.
Ve
Bu ne oğlum?
dur dur hepsini yere atacağız. Tüh, bo- büyü bozuldu.
sekiz oldu.
Tüh ya. Tam da canı götürdü.
Bu da yandı.
Peki zırhı dokuza vurman yok mu?
Bir tane zırh var şimdi. Yok.
Bak dinle beni. Dinle beni.
Yok kardeşim yok.
Kardeşim büyü kaçtı kardeş ya, bundan sonra zaten yapma.
Yediye ne kadar güzel geçiyor.
üç tane yedi yaptık. Bu ayakkabıyı da bir yedi yapalım önce.
Ya.
Ne?
Yediye ne kadar güzel geçiyor öyle.
yediye geçti evet de.
Aha.
Artı beş.
Ha bu ateş ayakkabısının hali ne ya?
Sende var mı?
Artı altı.
Varsa özellikle inşallah adam dolandırılmış. Vallahi yok olsa lazım olmayan hallederdik.
Artı beş.
Ana dandanaktan benim Anadolu'da bir işim yok.
Artı altı.
Biraz hareket etsene ya.
Artı yedi. Artı sekiz.
V dokuz geliyor.
yedi, yedi, yedi.
Şaka yaptım.
Artı sekiz.
Hançer, hançer, hançer.
Artı düştü.
Bu da düşerse dokuza bas.
Bu da düştü.
dokuza dene.
Uğur dokuza gitsin.
Üçünü mü?
Ama biraz kımıldasan iyi olur kardeşim benim.
Aynen. Aynen.
Emin ol.
Vur.
Gene aynı yere geldin. Ne, ne anlam ifade etti ki?
Aynen. Yine aynı yere geliyor.
Var ya. Hayatımda bu kadar leş bir şey görmedim ya. Bildiğin yoldan git o zaman ya yavru kurt.
Allah'a emanet Nilçik. Kendine iyi bak.
Artı yedi. Artı sekiz oldu bu.
İslam Nilçik gidiyor lan.
Nifçik kendine iyi bak kankam. Bu da artı sekiz oldu lan.
Kesin dokuz basmayı.
Bu yanda.
Hmm. Malzemeleri bir tık arkaya taşısan daha mantıklı değil mi?
İkinci envanter çok uğursuz biliyor musun o yüzden.
Tam malzemeleri oraya taşı.
Ha. Uğraştıracak ya o yüzden.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam. Emre.
Bu saatte öten horoz mu oluyor? Ve burada <laughs> horozun ne işi var ya?
Horoz mu?
Allah belanızı vermesin ya.
Oha lan sesi buraya geliyor.
Yemin et.
Yemin ederim geldi.
E, bu saatte horozun ne işi var ya burada?
Bence de. Onun kafasını kesmek lazım.
Ha, işin komik tarafı olmayacak bir yerde ya. Senin an bekle geliyor.
<laughs> Artı sekiz oldu bu da.
Horoz değil.
Bu da artı sekiz oldu. sekize iyi geçti. Şu an hepsi sekiz herhalde. Bir tek artı beşimiz var. altı yedi.
Oğlum benim çatıda fark ediyor mu lan?
Hı?
Adam horoz ötüyor diye anasına sövdü da böyle bir şey var.
Oha sekiz oldu lan bu da. Hadi.
Bas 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 onu bas onu bas onu bas onu bas.
Ar bas dokuz hayırlı olsun. Bak bir daha demem.
dokuz. Evet bir tane bastık.
Nice.
Çok güzel.
Ee, sesi geliyor mu şu an horozun?
Ha, çünkü
Hayır kafası mı uçtu?
Tamam.
Ateşleri basacağım önce. Onlar yansın.
Bir şeyleri uçtu da kafası değil ama. <laughs>
Oha dokuz.
ateş neyse al al diğer envantere seri.
İslam.
Al abim.
Çabuk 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 çabuk.
Bir ateş daha yakalım.
Ha, bak yanıyor mu bakayım.
Nilçik gitti.
Yandı.
Yanıyormuş.
Net yanıyor. Ama bir şey mi? Zırh dokuz hayırlı olsun.
Hançer dokuz. Hançer dokuz.
Yandı.
Hançer
Allah Allah.
Hadi bismillah.
dokuz. Hayırlı olsun.
Ah be. Neyse.
Bence oh be de sevin yani.
Tekrar hançere bas istersen.
Tamam. Aynen öyle yapacağım kanka.
Tekrar hançere bas.
En sonunu bastık. Şimdi bir taşımacılık yapalım birinci envantere.
Eser de diyor G M yardım.
<laughs> Kanka bir tane ay taşımız var. Biraz ay taşı yapmam lazım. Hı.
İslam burayı bir klip alsın artı basma budur diye şey yap YouTube'a.
Kanka şey var ya.
Demirci bug'ı.
Çok iyi geçti.
Buna da var ya bu demeyen ne bileyim.
Kardeşim yayın açıyorsunuz. Nifçik yayına geliyor. Yayından çıktıktan sonra artı basmaya başlıyorsunuz. İyi.
Harbi mi lan? Lifçik gitti değil mi?
Kanka ben dedim sana. O gitti
Ha.
Lan
hemen artı bas diye.
Nifçik. Seri abdest al gel. Seri.
<laughs> Çocuk uğursuz şeytan ya.
şimdi şunları bir sekiz yapalım önce. sekizden sonra toplarız.
Ha. Yuva yıkan ya namı değer. Bu arada o hançer yandı.
Bana konuda yardım edebilecek var mı?
sekiz. Güzel.
Stinex'e Dandanakan'dayız maalesef.
O düştü.
Yandı. Yandı. Artı beşe düştü bu.
Şimdi İslam zırh da yanarsa hançeri vurman yok mu?
Yok kanka.
Yani sen bilirsin.
altı. yedi. altı. beş. Nasıl dörde düşersin ya? beş. dört. Lütfen üçe düşme. Bizi savaş kağıdıyla yorma. Çok güzel. Yapma bunu işte bize, yapma. altı.
Metonya uçarda parşömen yok galiba o yüzden.
Aynen. yedi.
sekiz.
sekiz.
dokuz. Oğlum onu dokuza bassaydın ya.
Ah be kanka, bir tane ay taşı var şu an.
Bence var ya onun net zırha vur ya.
Bence zırhı bas şu an.
Kanka.
Bak.
Şu an zırhı bas.
Var ya on, onu zırha vur gitsin.
Git. Kardeşim zırhı i- diğer envantere alırsın basarsın dokuz olur.
Zırha vur.
Sen bilirsin bak. Yatırım tavsiyesi değil.
Bak şu an zırh dokuz olacak. Zırh dokuz olacak.
Kefilim ya. Dedemin arkasındayım.
Yatırım
Ya
İslam.
yatırım tavsiyesi değil ama yapmanı isterim yani bunu.
Bas kardeşim.
Çok istiyorum bunu.
Bas.
Kanka yanar valla. üç tane sekiz yapalım, dokuza atalım.
Kardeşim çok çok
Yanmayacak.
Lan sen
düşer yani ne olacak?
Yanmayacak.
Bassana.
sen dinle beni.
Dur.
Yanmayacak.
ya sana
Zırhı dene yanmayacak.
Lan İslam.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur bir saniye, şunları çekeyim. Bir tane ay taşımız var şu an.
Daha çok var çok var. Tamam kardeşim benim bir tane ay taşım var onu bas işte.
Bak iki itemi kalacak ondan sonra sekiz.
Var ya kafana kadar rahat bir düşün.
İslam o kadar indirmene gerek yok zaten basıyor.
Ya az sakin ol ya.
Sen dinle beni.
Ya
Oğlum demirci kitabı yoksun lan.
İslam tekte bir
efendim.
Bak ya.
dener misin kardeşim?
Ne diyorsun?
dokuz olacak. Bak fazla uzatma mevzuyu.
Zırhı dokuz mu diyorsun? <laughs>
Bak çok fazla böyle
Ya basıyorsun.
Parşömen bak.
Tamam.
uzatırsan cıvır.
Demirciyi zırha sürükle.
He. Evet, demirciyi zırha sürükle.
Ba baştakini çünkü olmaz ki.
Oğlum manyak mısın?
dokuz olacak.
Evet.
Bak.
Hadi dokuz kardeşim. İyi izleyin.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti. Aha o zaman benim aklıma geldi, ben söylemedim.
Burada tecrübe konuşuyor.
Ben ben sana diyorum oğlum.
Allah Allah.
<laughs>
Adama iki saattir diyorum garip garip şeyler yapıyor.
Aha.
Artı basma,
Demirci indiriyor ya.
Kanka net info net
artı basma satılır. Bu ekibi sese alıyorsunuz. dokuz. İyi.
kanka net info veriyoruz, dinlemiyor hala ya farkındasan.
Şimdi ay taşımız bitti.
Şimdi var ya direkt zodyak hançeri.
Tamam, ay taşımız bitti.
Zodyak hançeri.
Kanka ay taşımız yok.
Bayram
Bunu sekiz yapalım.
Vereyim kardeş.
Serada Aytaş'a yetişti mi ya?
Vereyim kardeş. Bir dakika.
Ağaçtan toplayıp geliyorum bekle.
Bir dakika abi. Bakalım nesnemize.
Lan
Var mı?
Adam eliyle Aytaş topluyor.
adam <laughs> ne, neresiyle toplayacak oğlum Aytaş'ını? E, eliyle
Mevsimi değil.
Seradan topluyor.
toplayacak.
Mevsimi değil ama biraz bak geleyim bekle.
Kanka ilk dolunayda çok düşüyormuş, haberin olsun. Eğer bu hançer artı dokuz olmazsa Iron var. Iron'u atıyoruz işte ya moruk direkt. Engelliyoruz.
<laughs>
Tamam ben hazırda duruyorum. Hadi bas.
Hanç, hançer
Premium paketle mi engelliyorsun?
Direkt direkt engelliyorum kanka kanaldan.
Yiğit demiş ki hançer iki kere sekizden düşecek demiş. Aga üç kere ayakkabıyı bas sonra hançeri vur. Hançer dokuz.
Bak ne kadar doğru. Ama Iron demiş. Yani tam tersini yap kanka.
Ya bu kadar insan olamaz. <laughs> Dediğini yap.
Allah için geçmesin de bir susun.
Iron'dan nefret ediyor ya chat.
<laughs>
Var ya benim arkadaşım ben bile nefret ediyorum.
İslam.
Siktir git lan buradan.
Hançeri atarsan gel bana da bas.
Bünyamin.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Küfür etme Bünyamin.
Küfür yok beyler, alışverişler.
Hançeri dokuza basarsan gel bana da bas.
Kardeşim kumar mı lan?
Kral yazmış.
Olur basarız.
Oha. <laughs> Bünyamin. Bünyamin ar- ar-
Allah belanı vermesin ya, su, su boğazımda kaldı.
arkadaşla ilgili.
Basarız basarız, sen canını sıkma.
Beko, Beko artı basma bugün satılır.
Uğursuz pigment.
Sana bir şey söyleyeyim mi İslam?
Evet.
Sen beşte dört oluşunu görme ya.
Yine yanacak. Tamamen zaman kaybı ya.
Kanka sadece zaman kaybı mı?
İslam iki adet aytaş satın.
Ha.
Emre satsaydı daha bak.
La oğlum çek şu kuşun kanadını ya.
Kanka birazcık sağa gitsene Allah için biraz sağa git o oynuyor.
Oğlum çek şu kuşu çeksene.
<laughs>
Demircinin alnına bakacağım.
<laughs> Fark et.
Biyoloğun orada vazgeçti diyor. Yandı ama.
Olmadı.
Var
Vay aman
Ya
ya.
böyle şey.
İslam.
sen de mi?
Ha ben de ben de eyvallah kanka teşekkür ettim.
Lan gel şunu parşömenle basalım Allah aşkına.
Ya yok oğlum manyadın mı ya?
Ama şimdi demirciyle basarsan direkt bence geçer. İki defa zorladı.
Ritüelden parşömene geçmezsin lan.
Emre eskitti. Sen parlat.
<laughs>
Artı beş.
Artı dört.
altı yedi.
altı.
Var ya net beş haberin olsun. Hadi bakayım.
Geçmez.
Emre seninkine vuruyorum.
Bu.
Püh, yandı.
Zırhı bas lütfen, zırh bas.
Yok yok.
Oğlum Bayram bu var ya hiç seni sevmiyor, fark ettin mi? Hiç zırhın dokuz olmasını istemiyor.
Ya kanka.
Hep yakmak
Biliyorum kanka.
Lan dur.
istiyor. Var ya tam bir... Neyse söylemeyeceğim ya. Yayında söylerim.
Hı.
Telif melif yeriz küfürden dolayı. Böyle böyle küfür değil çünkü bu.
Küfürden dolayı nasıl telif yiyorsun ki?
Kanka normal bir küfür etmiyor ki.
Şimdi şu sekize geçerse
Patenti mi var?
Patent sahipleri var çünkü. <laughs>
anda. Oğlum hadi bir sekiz ol lan.
Şu an oldu.
yedi.
Hadi hayırlı olsun.
Şu an oldu.
Ya Allah kahretsin.
Hala inanıyor ya kendine.
Kanka demircilerin eridiğinden haberin var değil mi?
Va- artı dört.
Var var.
Silah önemli. Onu da biliyorsun değil mi?
Olur olur yeriz.
O silahı çok şey yaptım ben sana söyleyeyim, o onun şeyi geçti yani.
Çok ikinci plana at silah.
Tılsımı geçti onun.
Hı.
Ha bak gene yanacak çeçe, iyi izle. Böyle item dalga geçiyor.
İlla ki sekiz olacak.
O sekiz olmayacak bak ki.
<clears throat> Bak yine geçecek.
O sekiz olmaz kanka.
Yine yanacak. İyi izle.
Yok bu sefer geçecek ben biliyorum ya.
Aynen öyle.
Yok gene geçmedi demek ki benlik bir alaka değilmiş.
Bu böyle demircileri eritir kanka.
Al dokuz. Bayram. Yandı.
Onun yanacağı zaten Allah'ın
Var ya Bayram seni gram sevmiyor.
Senden nefret ediyor ya.
Yandı.
emriydi de. O kadar a- ikinci plana düşürdün ki kanka yani.
Oh. Kanka üst üste geçiyor bazen. Ayakkabın dokuz.
Oh. Kardeşim ayakkabı.
Oh. Oh.
O ayakkabıyı çabuk ver.
Bunu da çek.
<laughs>
Kanka üst üste üç defa item, üç veya dört defa item yaktığından deneyecektin onu.
Onun hakkından geleceğim.
Lan İslam biraz.
Bak bir tane ateşi sekiz yapmak için bütün demircileri bitirdin.
Yani.
Yani yani yani.
Demirci daha var lan.
Kanka hani var da
Var da boşa gitti ya.
Kanka o ama şimdi İslam abi.
şelale
Kanka var da ana item hançer.
Abi tabii
ve
Hançerden bir haberiz yani.
ben de sürekli onu söylüyorum ya hani.
Alın hadi sizi mi şey yapacağım.
ortada sera yok hani Bayram. Anladın mı?
Topu denesin, denemek istiyor. Anlıyorum.
<laughs> Kaza gelip senin zırhı dokuz yapması yok mu?
Hançeri dene şimdi sekize.
Hı hı.
Hançeri dene sekize. sekiz olursa basma hemen. Bir tane bir iki, iki defa üç defa bir item yak.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bayramın zırhını düşür ikiye üçe öyle bas.
<laughs>
<laughs> Dur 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 Bayram bu işten karlı çıktı. Ayakkabı dokuz oldu. Zırh da dokuz olacak. İnanıyorum.
Bu işte yanan İslam oldu.
Yok oğlum yok yok şimdi hançer.
Parşömenleri bir won'dan satsaydı zaten.
Keriz. E, e, pardon.
Easy. Aynen kanka çok haklısın.
Ne diyor?
Duyum.
Yok ya ben, benle bir özel bir konuşması varmış arkadaşın.
Bundan sonra bir kusursuz yakut denemesi yok mu ya?
Var var.
Kanka olur olur yeriz.
Sera'dan, Sera'dan iki tane mükemmel getirin.
Çat, Çağatay. Yapma.
Hasat zamanı gelmiştir zaten.
Göksel sesle bak yapma bunu.
İyi. Var ya bu işin sonu yirmi yedi tane alev atmaya kadar gider, haberiniz olsun.
Sonra başımız yanıyor.
üç yüz onluk demirci gitmiş midir?
Kanka ben demircileri iki yüz elli won aldım.
Bence gitmemiştir.
iki yüz tane.
Yani.
Yo yo daha o kadar gitmedi.
Aynen. De yoruyor yani, uğraştırıyor, problemi.
İmkanı yok.
Kanka bu düşer.
İptal et. İptal et.
Bu, bu düşer.
Ha onunla dene. O, o son çektiğin demirciyle deneyecektin.
Tamam. Bunu da bir şuraya alayım da. Bununla mı dene diyorsun?
Evet onunla dene.
Ben olsam ateşi basardım.
sekiz.
Yani ben olsam da ateş basardım.
Ya işte.
Oğlum hayır mahir yapsana. Niye cart diye basıyorsun?
Ha, hayır yapsa geçmez ki.
Ya
Kanka bilmiyorum, video çekerken şu an bir donuyor bilgisayar. Bir yerde bir bozukluk var ama neyse.
Kardeşim.
sen harbiden sana onu diyecektim ben. Sen bugün direkt tık tık basıyorsun ha.
İşte kastığı için.
Ateşi bas, ateş. Ateşi bas.
sekiz oldu.
Tamam.
Şimdi ayakkabıya basmaya çalışıyorum.
Dursun. Şimdi bak üç defa item
Bak yak onu.
bir,
yak.
Bayramın zırhını da yak.
Tamam.
Bay
iki.
Bayramın zırhını yak.
Tamam benim ateşi yak. Benim ateşi yak.
Ta, tam zaman.
Benim ateşi yak.
Benim zırhı yak.
At.
<laughs>
Oğlum bu da dokuz.
Basamam. Manyak mısın?
Oğlum bu geçerse sıçtık.
yedi.
Allah kahretsin. Zırhı niye
Nice.
Kanka niye zırhı denemedin
bastın ya?
Bir daha bas onu.
ki?
Bir daha bas onu.
sekiz.
Bir daha bas onu.
Bir saniye şunları öne alayım.
O ateşi bir daha bas.
Bayram dur, zırhımız dokuz olacak Bayram dur.
yediye sekize dener misin?
Yak yak yak.
Yandı.
Tamam.
Zırhı da bas.
Kendi ke, zırha bas.
Yandı.
Tamam. Ateşi bas.
Onu
dört ama bu.
Ki aynen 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 onu onu onu.
basma lan, onu basma.
Emin misin?
Oğlum beşe geçer, manyak mısın?
Dört olanı dört olanı. Evet evet.
Totem bozulur.
Geçer Emre, geçer.
Tam o zaman o öbür ateşi dene. Bir tane daha item yakman lazım.
Oğlum artı ona mı denesin ateşi?
Hayır oğlum dur ya.
Salak. <laughs>
Kanka bir tane item yakman lazım ona göre.
Benim zırha bas. Benim zırha bas.
Ha.
Bak yedi olacak. Bitti.
Yandı.
Hayır.
Ha.
Var ya.
Bas şimdi.
Devam gol. Gol gol gol.
Hayır hayır yap. Hayır hayır yap.
Hmm. Çeçe net yandı yüzde.
Evet, totem geliyor ve
Totem.
aa, yandı. Rezalet.
Allah'ım.
Beyler şimdi
Neden?
Niye çalışmadı ya?
İslam bir kere de beni dinleyecek mi kanka?
Bir aç, bir aç
dinleyeceğim kanka, gel.
Bak o hançeri sekiz yap, ardından direkt dokuza bas durmadan.
kapa, bir aç kapa.
Tamam.
sekiz dokuz yap.
Var ya.
İslam, İslam bir aç kapa bir şarj olsun.
Af aferin lan Göksel.
Bak sekiz oldu.
Hele nah olur ya. Ya o yanmış bile o direkt düşüyor ya.
Yemin ediyorum komutan Logar gibi oldum la.
Hayda.
Bir aç kapa şarj olsun bir şey olsun.
Ha, hançer niye artı ikiye düştü?
Ya bu nedir ya?
Bu nasıl taktik?
Şuna bak, rezalet.
Oğlum
Pardon, sıkıştı.
Kanka onu markete, markete sat bence.
Bayram ben kendimi kötü artı basıyor sanardım lan. Kanka resmen parşömene dokuza basıyordum. Bu kadar zorlamıyordum.
Senin artı, senin kötü artı bastığını bilmiyoruz ki kanka. Saniyede otuz beş defa artı basıyorsun. Göremiyoruz.
Kanka seri olmak suçsa öldür beni Pakize. Hiç alakası yok da.
Hiç komik değildi ya.
Çağatay
Var ya gram komik değildi bu arada.
hatırlıyor musun yayı bastığında kanka?
Kanka
Çağatay diyor ki bir dur diyor, artı kaç olduğunu göreyim.
<laughs> çok seriydim ya.
Aga kırk iki orta hançeri niye basıyorsunuz ki kırk sekiz kırk dokuz basın. Posta zarar basalım.
Ya Eren boş yapma. Bir git işine eline otuz orta hançer tak önce ya. Mami ya.
Ya
İslam sadece hançere çalış.
Var ya,
üç yüz defa geçti ya. Niye bir item yakmadın?
Sadece hançere çalış.
Böyle yapacağım da.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Envanteri yaklaştırsan oraya.
Tak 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 geçecek. İyi izleyin. Rez, rez, rez.
var ya net yanacak da. <laughs> O yandı.
Artı basma zamanı şöyle getireyim.
Kanka envanteri yaklaştırsana şu artı basma yerine.
İş. Az bir ekrana yaklaşsana.
Şöyle mi?
Yaklaş yaklaş.
Friends, Friends Allah'a emanet olun.
Friends, kendine çok iyi bak. Durun lan bir. Para bitti.
Ha,
Malzeme bitti.
Para değil oğlum.
Hangisi bitti?
Sanduka.
Hmm.
Masayı kırıyor.
Artı beş. Artı dört.
Artı üç. İyi izle.
Artı beş.
Bu nasıl bir item ya?
Artı dört. Evet başladı. İnçikler. Artı beş.
Tam inanıyorum lan bu geçecek, bugün dokuz
Artı altı.
Yanmadan geçiyormuş.
olacak.
Bak üç kere geçse dokuz olur. İyi izle.
Arka envanterde bir tane demirci kaldı.
Çok mantıklı değil mi be? Yanmadan üç defa geçse dokuz.
Önce bir artı yedi yap da konuşuruz gerisini.
Değil mi değil mi?
Horoz ya uğurluydu horoz.
Artı beşi deneyin.
Ha, yanlış anlamazsan biraz kımıldasana ya.
Şaka iyi.
Basmaya değecek bir item değil, niye zorluyorsun ki?
Kanka niye basmaya değer olmasın ya? Artı dokuz olunca iş yapıyor mu? Yapıyor.
yedi oldu. Lütfen bir item yak.
Git zırhı bas lan.
Evet, dokuz oldu.
Dur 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 dur. Karışma. Hayırlı olsun kardeşim.
Aa.
Evet, ne dedim? Hayırlı olsun.
Oh, bu
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
beladan da kurtulduk. Eyvallah kanka. Heh.
Başka eksik bir şeyin var mı?
Ateş ayakkabım kaldı. Kral beni engelleme Nick Ali Osman, tamam. Şu bir. Şu iki. Bu üç. Helal lan Hamza, artı sekiz. dokuz taktiğini ver Hamza. Evet, dokuz taktiği geliyor mu? <laughs> Ya var ya. Beni bitiriyorsun ya. Aynı devam. Karakter atayım mı yoksa basayım mı? Eski artı basmacılardan ha. Tamam kankam hadi. Şu bir. Şu iki. Yemin ederim adam var ya. Yok böyle bir şey ya. Sörkene. <laughs> Ya var ya Hamza. Ve geldik videonun sonuna. Ee, bütün itemlerimizi artı dokuz bastık. iki yüz tane demircimiz vardı. Hepsini harcadık. İtemlerimiz de dokuz oldu çok güzel bir şekilde. Hiçbir eksiğimiz kalmadı gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Biz eğlendik gerçekten. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hani bir şarkı vardı. Bye bye happiness. Bye bye loneliness. Beni takip edin. Hepiniz.
Şarkı.